Merhaba sevgili yaylar Bugün 9 Temmuz Salı Mars günündeyiz. Bugün uzaklardan, yurt dışından bazı beklemediğiniz haberler alabilirsiniz. Biraz canınız sıkılabilir. Bir seyahatinizi ertelemek zorunda kalabilirsiniz veya yasal bir işinizle ilgili beklemediğiniz gelişmeler gündemde olabilir. Daha sakin olmaya çalışın. Önümüzdeki günlerde şartlar değişecektir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 9 Temmuz Salı Mars günündeyiz. Ee, Güney Yengeç Burcunda ve boşlukta başlayan ay öğleden sonra 13.40'dan itibaren Aslan Burcunda ilerlemeye başlayacak. Ay Aslan Burcuna geçtiğinde daha yaratıcı, dışa dönük, canlı enerjiler vermeye başlayacak güne. Akşam saatlerinde ay Akrep Burcundaki Satürn'le kare yapacak bu iş ve özel ilişkilerimizde bazı kısıtlamalar ve engellerle karşılaşmamıza neden olabilir. Özellikle sabit grup burçlar, aslan, kova, akrep ve boğa burçları biraz daha temkinli olmaları e, gerekiyor. Özel ilişkilerde, aile ilişkilerinde, e, aile büyükleriyle olan ilişkilerinde bazı ufak tefek sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirler. Kronik sağlık problemleri de nüksedebilir akşam saatlerinde. Gece saatlerinden itibaren... Güneş ve Merkür kavuşumu var. İletişimin, hareketin ve haberleşmenin yoğun olacağı dakikalar geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.